Aracımız iki bin sekiz model Renault Symbol bir nokta dört motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç şu anda doksan beş bin sekiz yüz kilometrede. Araç sahibinin başta şikayet ve istekleri: triger set değişimi, soğutma suyu sistem temizliği, hava filtresi deforme, alt şanzıman kulağı değişimi, şanzıman yağı değişimi, alt takım kontrol, antifriz değişimi ve genleşme tankı değişecek yağ bakımı olarak isteklerini belirtmiş. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Aracımızı kaldırdık. Alt taraftan alt takım kontrolü gerçekleştirecek. Korumayı birazdan takacağız. Herhangi bir tehlike, çizik, kir gelmemesi için koruma bezi takılacak. Sağ tekerden başladık. Şu anda rotil kontrol ediliyor. Görmüş olduğunuz rotilde boşluk varsa oynuyor arkadaşlar. Diğer yandan bakın. Amortisörlerle ilgili bir problem var. Z-rotlar yeni takılmış. Görmüş olduğunuz Z-rot yeni, rotil salıncak. Arka egzoz lastiği kopuk, değişecek. Sol amortisörlerde bir problem yok. Buralardan yağ salması yapar problem olduğunda. Teker bilyasında uğultu var mı? Bir bakalım.
Yok abi, bir şey yok abi.
Tekerlerde bir yamukluk, kırılma var mı? Önde bir şey yok. Arkada bir şey yok. Öne geçelim. Sol ön tekerde de bir şey gözükmüyor. Sağ ön tekerde de bir problem yok. Şanzıman alt kulak
Sağlam.
sağlam gözüküyor. Yine kontrolünü sağlayacağız. Evet, bir şey yok.
Bir şey yok.
Tamam. Şu karter muhafazası bir sökülsün, muhafazayı da sökelim. Bakalım güzelce detaylı. Fren kaliperinde boşluk var. Oynuyor. Frenciye gitmesi lazım. Bunlar zamanla takır takır ses yapar. Bunun da iç tamir takımını frenci ustalarımız değiştiriyor. Aracın şanzıman yağını boşaltacağız. Bakalım şanzıman yağı nasıl çıkacak. Baksanıza arkadaşlar, motor yağı gibi olmuş artık. elli altmış bin kilometrede muhakkak değiştirmeniz gerekiyor. Sırada motor yağı var. Motor yağını boşaltıyoruz.
Yağ da kararmış. Yeni şanzıman yağı dolduruluyor. Boşaltım noktasını öğrendiniz. Burası. Dolum noktası hemen bu noktada arkadaşlar. Şöyle bir tapası var. Aracı indirdik. Hava filtre kazanı sökülüyor. Hava filtresi, yağ filtresi değiştirilecek. Daha sonra sağ tekeri sökeceğiz ve triger bölgesinde işlemlere başlayacağız. Tekerimiz hava filtre borusu deforme ediyordu. Bu borudan bahsediyor. Evet, kopuk zaten, deforme değil, direkt kopmuş. Boruyu değiştireceğiz. Hava filtresi çıktı. Şişmiş. Bakın şişmiş arkadaşlar.
Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar.
Yağ filtresi hemen bu noktada arkadaşlar. Yağ filtresi söküldü.
Yağ filtresi. Motor yağ karterinde biriken yağı motor bloğuna doğru devir daim yapılırken yağ filtresinden geçerek süzülür ve motora daha temiz bir yağ gönderilmesi sağlanır.
Yeni hava filtresi takılacak. Takmadan önce yüzeyi güzelce temizliyoruz. Yeni yağ filtresi takılıyor.
Taktık.
Hatta takıldı. Yeni hava filtresi takıldı. Şimdi araca on kırk motor yağı dolduruyoruz. Aracı çalıştırdık. Yağ filtresine yağ alsın diye. Şimdi stop ettik. Yağ seviyesini ölçeceğiz. Hava filtre tası takıldı. Yağ çubuğu bu arkadaşlar. İyi yaşa Ahmet. Hayırlı yaşa.
Sen, sen ne gören ya abi?
Nasıl?
İyi.
Tamam. Seviyemiz tam olması gerektiği yerde. Aracın triger değişimi gerçekleştirirken soğutma suyu sistem temizliği yapılacak. Cihazı hazırladık. İlacını döküyoruz. Daha sonra yetmiş derecelik ısıya girecek ve temizlik işlemi başlayacak. Kalorifer peteği, radyatör, blok içerisi tamamen temizlenecek. Daha sonra da devir daimi sökeceğiz. İçeride kalan kalıntılar, pis su hepsi boşalmış olacak. Triger tarafta işlemlere devam edeceğiz. Motor kulak bağlantı ayağı çıktı. Triger kapağını da sökeceğiz. Kayışa ulaşmış olacağız. Aracın termostatı değiştirilecek. Kışa giriyoruz. Termostat yenilensin, tazelensin. Güzel güzel. Şimdi üç adet onluk sabitleme cıvatasını yerinden ayıracağız. İyi ki de sökmüşüz. Bakın görüyorsunuz paslı. Termostat zaten.
Hey!
Baksanıza arkadaşlar. Çok yakında bu görevini gerçekleştiremeyecekti. Diğer yandan ustamız on üçlük sabitleme cıvatalarını söküyor. Triger kapağı çıktı. Şu an triger kayışını görüyorsunuz. Bakın triger kayışı ne vaziyette, üst taraftan çatlamalara başlamış. V kayışı yerinden ayrılıyor. Biraz motor kasıntıda kalmış. Şöyle.
V kayışı değişecek.
Haydi işte. Değişecek. Değişecek.
Çatlak.
Triger seti pistonların emme ve egzoz sübaplarının senkronize çalışmasını sağlar.
Petek temizlik cihazının bağlantılarını yapıyoruz. Radyatör bağlantısı yapıldı. Termostat bağlantısı yapılacak. Sağ teker sökülüyor. dört adet on yedilik bijon söküldü. Teker yerinden ayrıldı. Davlumbaz yerinden ayrılacak. Davlumbaz sabitleme cıvatalarını yirmi tors ile söküyoruz. Cihaz bağlantıları yapıldı. Cihazımız da ısıya ulaştı. Şimdi çalıştıracağız. Bakalım içeriden neler çıkacak. Tabii bu özel ilaç e, köpüklü olduğu için net gözükmeyebilir. Ters yap bakalım mı? Yalnız paslı su bayağı çıkıyor. Davlumbaz yerinden ayrıldı. Triger kayışı yerinden ayrıldı. Bakın gayet açık. Evet. Baksanıza.
Bakalım.
Koptu kopacak.
Aynen.
Triger gergi bilyası ötüyor mu?
Evet. Bak. Çok ses var.
Oo, bayağı ötüyor. Temizlik işlemi tamamlandı. Köpükten fazla bir şey kalmıyor. Dışarıya doğru akıyor çünkü böyle. Bağlantılar yerinden sökülüyor. Sırada devirdaim var. Devirdaim sabitleme cıvataları sökülüyor. Onluk sabitleme cıvataları var arkadaşlar. Devirdaim sökümü gerçekleştirilirken buji kablosunu söküp bujileri kontrol edeceğiz. Bujiler sıfır gibi duruyor. Yine de biz bir sökelim, kontrol edelim. Devirdaim'in dumanı çıkmaya başladı. Bujiyi söktük ve buji güzel.
Buji nedir? Ne işe yarar? Buji içten yanmalı motorlarda ateşlemeyi sağlar.
Şimdi sıra devirdaim'da. Devirdaim sökülüyor.
Ve contamız da
Yeni genleşme tankı ve yeni termostat geldi. Şöyle bir gösterelim önce. Devirdaim yerinden ayrılıyor. Gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Aşırı kötü. Buralardan da kaçak yapmaya başlamış.
İçi zaten hep pas. Görüyor musun şurada?
Bariz belli zaten ya.
Bunun pensesi nerede?
Yeni ve eski devirdaim. Genleşme tankı söküldü. İçeriden çıkan su bu şekilde. Yeni devirdaim'i takmadan önce devirdaim yüzeyini güzelce zımparalıyoruz. Termostat ve yeni genleşme tankı takılıyor.
Yeni devirdaim takılıyor. Yeni triger kayışı bu şekilde. Yeni triger kayışı takıldı. Sabitlemesi yapılıyor. Triger gergi bilyasının sabitleme somununu taktık. Şimdi gergisini ayarlayacağız. Gergiyi de hemen az önce taktığımız yeni gergi bilyasının şu noktasından takıp böyle çevirerek kayışın gergisini ayarlıyoruz. Böyle çevirdi ustamız. Triger kayışının sabitlemesi gerçekleştirildi. Şimdi kontrol amacıyla ustamız çeviriyor. Herhangi bir yere takılma var mı, problem var mı diye marş yapmadan önce çevirmeniz lazım. Gayet güzel. Aracın sentesi nasıl? Sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın eksentrik kasnağında şu üçgen üste gelecek. Alt tarafta da krank dişisinde bir tane nokta var. Alt tarafta yuvarlak. O noktada alt tarafa doğru bakacak. Bu şekilde olursa araç sentede. Triger üst kapağı takılıyor. Daha sonra alt kapağı takılacak. Yeni V kayışı, yeni avare bilyası takılacak. Yeni avare bilyası ve V kayışı. Hava filtre kazanının havalandırma borusu söküldü. Yeni boru bu şekilde takılacak şimdi. Hava filtre borusu değiştirildi. Aracı tekrar kaldırdık. Şimdi avare bilyası sökülüyor. V kayışının devamında yeni bilye takılacak ve kayış takacağız. Hava filtre havalandırma borusunun burası çıkmasın diye kelepçe takıyoruz. Eski avare bilyası. Ses var. Yeni bilye takılıyor. Bu akşamlık işlemlerimiz sonlandı. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. yirmi iki Aralık Çarşamba gününden herkese hayırlı akşamlar. yirmi üç Kasım Perşembe gününden herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. İşletmemize geldik. Krank kasnağı takılıyor. Yeni V kayışının montajı gerçekleştiriliyor. Yeni antifriz mavi olarak dolduruluyor. Hemen hava alma noktası da burada. Tapağı açıyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz. Buradan suyu doldurduğunuzda, antifrizi doldurduğunuzda buradan baloncuksuz bir şekilde su geldiğinde havası alınmış oluyor. Şimdi aracı bir marş yapıp sesini dinleyelim. Çalıştır. Kibrit gibi çalıştı. Sesi de gayet güzel maşallah. Suyu bu kadar koymamızın sebebi devirdaim falan değiştiği için bir süre sonra suyu çekecek ve buraya doğru gelecek arkadaşlar.
Ustamız son kontrollerini yapıyor, incelemesini yapıyor. Herhangi bir yağ kaçağı, su kaçağı var mı diye kontrol ediyor. Aracı kaldırıp alt taraftan da kontrol edeceğiz. Alt tarafta herhangi bir problem yok. Karter muhafazasını takıyoruz. Arka egzoz lastiği sökülüyor. Yeni egzoz lastiği bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Eskisi de şöyle daha net göstereyim. Bakın kopuk. Motor yüzeyini parlatıyoruz. Cam suyu yoksa cam suyu da koyalım buna ya.
Yok canım şimdi abi.
Ha var. Var. Aleykümselam. Aracın yağ kartını ve triger kartını yazdık. doksan beş bin sekiz yüz elli kilometrede ağır bakım işlemleri gerçekleştirildi. Yağ kartını sinyal koluna, triger kartını da hemen ruhsatın burasında bulunan kartvizitlik bölmesine koyuyoruz. Aracın işlemleri bitti. Şimdi bir test sürüşüne çıkıyoruz. Test sürüşü başladı. Bakalım alt takımda bir ses var mı? Tekerde bir uğultu sesi, bilye sesi var mı? Hepsini kontrol edeceğiz. Çukurlu yola geldik. Boşalt kanka. Herhangi bir problem yok.
Aşağı bas abi.
Evet, motor da güzel. Şimdi hemen ileride bir pazar alanı var. Bugün perşembe gerçi, pazar vardır. Orada aks kafası kontrolü yapıyorduk ama neyse, bir sonraki yere gideriz artık.
Araçla şimdi seksen kilometre boşa at. Boşa at. seksen doksan kilometre hıza geldik. Boşa attık. Hiçbir uğultu sesi yok. Normalde bu hızda boşa attığınızda bir uğultu sesi yapar. O da teker bilyası oluyor. Teker bilyasında bir problem yok. Aks kafalarında da bir problem yok. İşletmemize geçiyoruz. Aracın tüm işlemleri bitti. Araç sahibine bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Sizlere de videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.